Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. 44 günde TYT Fizik kampımızın 3. günündeyiz. 3. günün ikinci videosundayız. Yani madde ve özelliklerini bugün tamamen bitiriyoruz gençler. Bugün ne konu anlatımı gelmişti? Dayanıklılık, adezyon ve kohezyon kuvvetleri, yüzey gerilimi ve kılcallığın konu anlatım videosunu paylaşmıştık. Şimdi ise 30 adet soru çözüm videomuzla karşınızda olacağız. Sevgili gençler, PDF her videoda bahsediyorum. PDF'imizi muhakkak çıkartın ve muhakkak açıklama kısmındaki WhatsApp gruplarına girin gençler. O grup soru çözümü için çok faydalı ki yakın zamanda büyük ihtimal 3. gün, yani bugün çok güzel bir projeden bahsedeceğiz sizlere. Bildirimleri açmanız yeterlidir. Hadi şimdi 30 adetlik soru çözümümüze başlayalım. Birinci sorumuz. Bir kare prizma verilmiş. Kesit alanının A, yüzey alanının S, hacminin de V olduğu söylenmiş. Cismin boyutları orantılı olarak iki katına çıkarılacakmış. Arkadaşlar, kesit alanı da yüzey alanı da kare prizma olduğu için bir kenar ayrıtının karesiyle doğru orantılı. Yani dörder katına çıkacaktır. Hacim ise her kenar ayrıtının çarpımı, yani kübü diyoruz, 8V olacaktır. Şimdi bu sorunun dayanıklılığını sorsaydı kesit alanı bölü hacimden de yapabilirdiniz ya da düzgün bir geometrik cismin yüksekliği arttığı için dayanıklılığı azalır da diyebilirdiniz. Şekilde aynı maddeden yapılmış. Bakın altını çizdim. Aynı maddeden yapılmış diyor. O zaman bunları ben öncelikle direkt öz kütleleri eşit diyorum arkadaşlar. Dördüncü öncülüm doğru. Hacimlerini, kütlelerini ve dayanıklılıklarını sormuş. Bakalım arkadaşlar. Öncelikle silindirlerin hacim formülü pi kare h olacaktır. Yani ya da bak burada taban alanı çarpı yükseklik olacaktır. Burası da 2V, burası da 2V. Unutmayın. Küp, prizma, silindirin hacim formülleri, tabii kendi formülleri var ama taban alanı çarpı yükseklikle de bulunabiliyordu. Hacimlere eşit. Sevgili gençler, kütle eşittir. Öz kütle çarpı hacim formülünden öz kütleler eşit, hacimler eşit. Ne duruyorsun? Helva yapsana. Kütleleri de eşit. Dayanıklılık yükseklik ile ters orantılıydı. O zaman burada K silindiri L silindirinden daha dayanıklı olacak. 1, 2, 4 E şıkkı cevabımızdır. K'nin taban yarıçapı ve L'nin taban yarıçapı verilmiş. Tamam. O zaman ben direkt pi kareden bir kesit alanlarını bulayım. K'nin kesit alanı arkadaşlar pi kareden 75. Peki L'nin Kesit alanı pi r kareden 300. Peki L'nin boyu 30'muş. M'nin boyu 15'miş. Dayanıklılık olarak yüksekliği küçük olanın dayanıklılığı daha fazladır. L'ninki M'den küçüktür. Kesin doğru. K ve M'nin hacimleri eşit diyor. Şimdi arkadaşlar bakacağız. K 75 çarpı yükseklik. K'nin yüksekliği 800 geliyor mu? Tamam. Buradan ben 10 virgül nokta nokta diyebiliyorum. Bakın 10 virgül nokta nokta diyebiliyorum. O zaman ben ne derim? M'nin yüksekliği 15'ti. Olmadı bak bu da gitti. Arkadaşlar K'ninki L'den büyüktür diyor. Daha dayanıklıdır diyor. Şimdi L'nin boyu 30. K'nin 10 virgüllerde. Evet doğru. Yükseklik küp prizma silindir için dayanıklılık ile yüksek dayanıklılık küp prizma silindir için yükseklik ile ters orantılı. Arin bir oto yıkama süngerini yatay bir zemin üzerinde şekil 1 ve şekil 2'deki gibi ayrı ayrı yerleştiriyor. Süngerin şekil 2'deki şeklinin bozulmasının sebebi ne arkadaşlar? Tabii ki de dayanıklılığının değişmesi. Ama dayanıklılık nasıl değişiyor burada? Ağırlığı artıyor mu? Değil. Hacmi mi değişiyor? Hayır. Kesit alanı bölü hacim oranı artarsa dayanıklılığı azalır diyor. Kesit alanı bölü hacim oranı zaten dayanıklılık demek. Yani fiziğin bir tanım dersi olduğunu bileceksin ve cümleyi şöyle toparlayacağız. Cismin dayanıklılığı artarsa dayanıklılığı azalır. Ne kadar saçma oldu değil mi gençler? Buradaki amacımız yüksekliği arttığı için dayanıklılığının azalması olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Ya da kesit alanı azaldığı için olacaktı. Ama şu anlık D şıkkı cevabımız gözüküyor. Aynı maddeden yapılmış mıyız? Aynı maddeden yapılmışız. O zaman arkadaşlar ben yüksekliğe bakacağım. Yüksekliklerim de eşit olduğu için ikinci öncül K ve L'nin ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları aynıdır diyor. Doğru. Şimdi K mi daha ağır, L mi daha ağır? Kütle eşittir öz kütle çarpı hacim formülünden. Burada öz kütleleri aynı maddeden yapıldığı için eşit arkadaşlar. O zaman kimin hacmi daha büyük? Tabii ki de L'nin kapladığı alan daha büyük. O zaman L'nin kütlesi daha büyük. L'nin ağırlığı daha büyük. Birinci öncülüm gitti. K'nin kesit alanı bölü hacim oranı L'ninkinden küçüktür diyor. Fizik bir tanım dersidir. Kesit alanı bölü hacmin dayanıklılık olduğunu bilmen lazım. O zaman K'nin dayanıklılığı L'den küçüktür diyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Çünkü aynı olduğunu söyledik. Yalnız 2 B şıkkı doğru cevabımız. Umut şekil 1'de gösterilen silindir biçimindeki bir tahta parçasını önce düşey eksen boyunca kesitli çizgiyle gösterilen yerden kesiyor. Şekil 2'deki cismi elde ediyor.
Daha sonra bu cismi de keserek şekil 3'teki cismi elde ediyor. Şekil 1'deki cismin dayanıklılığı, şekil 2'deki cismin dayanıklılığı, şekil 3'teki cismin dayanıklılığının ilişkisini sormuş. Sevgili gençler, yükseklik ile ters orantılı olduğumu söylemiştim. Burada yüksekliği en az olan D3'tür. D1 ve D2 birbirlerine eşittir. O zaman sorumuzun da doğru cevabı C şıkkı olacaktır. 1 bölü H diyoruz. Dayanıklılık küp, silindir ve prizma için yükseklik ile ters orantılı. Aynı maddeden yapılmış KLP prizmalarının hacim kesit alan değişim grafiği verilmiş. Arkadaşlar formülümüz neydi? Bence doğru söylüyorsunuz. Kesit alanı bölü hacimdi. O zaman bakalım, K için konuşuyorum. K'nin kesit alanı 2 iken hacmi 4. Böldüm 1 bölü 2. Tersten eğim alıyorum. Ama biz böyle eğimli alanla ezber yapmıyoruz. Formülün bir tane olduğunda zaten kesit alanı düşey eksende olsa yatay eksende olsa ben bunu grafikte alanla eğimle ezberletmek istemiyorum. L'nin 3'e 3, M'nin ise 4'e 2. Yani şimdi arkadaşlar P prizmasının dayanıklılığı en büyük. Doğru. Burada prizmanın sabitliği diyor. Yani dayanıklılık sabit mi artar mı diyor. Grafik parabolik olmadığı için sabit olacaktır. 1 ve 3 C şıkkı. Sadece K'nin değil, K'nin de L'nin de P'nin de sabit olacaktır. Türdeş maddeden yapılmış içi dolu ve boyutları şekildeki gibi ABC olan dikdörtgenler prizması biçimindeki cismin dayanıklılığı ile ilgili diyor. Şimdi arkadaşlar taban alanı sabit, hacim daha büyük. O zaman bu bir nevi yüksekliğin arttığını söyler. Çünkü hacim formülüm A çarpı B çarpı C. A çarpı B de taban alanıdır. Yani arkadaşlar burada aslında yüksekliğin arttığını söylüyor bize. Yükseklik arttığı için dayanıklılığım süpersin azalır. Hacim sabit tutulacak. B daha büyük yapılırsa o zaman arkadaşlar dayanıklılık C azalacağından o zaman gençler olabilir. A da azalabilir ama C'nin de azalma ihtimali olduğu için yükseklik ile ters orantılıyım. Dayanıklılık artar ama bu olabilir. Birinci öncül kesin, ikinci öncül olabilir. A ve C boyutu aynı oranda artarsa A etkilemiyor ama C'nin artması yüksekliği arttırdığı için dayanıklılık azalacaktır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı 1 ve 2'dir. Aynı cins maddeden, malzemeden yapılmış yatay düzlemde bulunan küp biçimindeki K, L ve M oyuncaklarının kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılığını gösteren sütun grafiği şekildeki gibi hangileri arasında sıralama yapılabilir diyor. Şimdi hocam dayanıklılık ama bu ben maddenin, bu cismin ne olduğunu bilmem lazım. Ne arkadaşlar bu? Küp. Küp olduğu için sorunun cevabı çok güzel değişiyor. Bakın arkadaşlar Dayanıklılık 1 bölü H. Küp için konuşursak A kare bölü A küpten 1 bölü A. Yani bir kenar ayrıtı. Küpün yüksekliği de tabana değen iki kenar ayrıtı da <clears throat> aynı olacağından ben burada aslında K'nin yüksekliğinin M'den, M'ninki de L'den büyük olduğunu biliyorum. Yani K'nin kenar ayrıtı M'den büyük, o da L'den büyük. Ama bu küp için geçerli. Yani ben burada küp değil de dikdörtgenler prizma deseydi sadece yüksekliklerini yorumlayabilirdim. O yüzden arkadaşlar kesit alanları, kenar uzunlukları, hacimleri arasında ilişkilendirme yapabilirim. Çok güzel bir soru. Yıldızladım. Siz de eminim ki ekran görüntüsünü aldınız. Aynı maddeden yapılmış eşit yükseklikteki X, Y ve Z silindirlerinin yarıçapları diyor. Hocam yükseklikler eşit olduğu için taşıyabileceği maksimum ağırlıklar eşittir. Hemen A şıkkını işaretledim. Yanlış. Bakın o yüzden diyorum TYT'de kendinizi çok iyi de hissediyorsanız konu anlatım videomuzu izleyin. Hızlandırılmış da olsa izleyin arkadaşlar. Orada şu notu yazdırdık. Neydi o notumuz? Dayanıklılık ile taşıyabileceği yük miktarı aynı şey değildir. Taşıyabileceği yük miktarı kesit alanı ile doğru orantılıdır. Ama silindirin, ama küpün, ama prizmanın dayanıklılığı yükseklik ile ters orantılıydı. Kesit alanında yükseklik yok gençler. O yüzden burada dayanıklılık sorsaydı doğru cevap A'dı. A'ydı. Ama silindirlerin taşıyabilecekleri maksimum ağırlıkları sorduğu için kesit alanı büyük olan daha fazla ağırlık taşır. Tabii ki de D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. 10 adet dayanıklılık sorusu çözdük. Bence güzel bir tekrar yaptık. Şimdi adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi, kılcallık, karma 20 soru gençler. Bir kaptaki sıvıya daldırılan K ve L kılcal cam borularında sıvının görünümü şekildeki gibi oluyor. Sevgili gençler, kavram yanılgılarını yıkmıştık. Ne gün? Bu videonun paylaşıldığı günün sabahında, yani konu anlatım videomuzda. Normal şartlarda şöyle bir bilgi var diyorlar ama yanlış bilgi. Neydi o yanlış bilgi? Sıvı ince boruda daha fazla yükselir. Hayır arkadaşlar. Adezyon büyükse evet daha fazla yükselir. Ama ya kohezyon büyükse daha fazla alçalır. O yüzden burada kohezyonun büyük olduğunu tümsekten zaten görüyorum. Nerede daha fazla alçalmış? K'de. O zaman K borusu daha ince. Kaptaki sıvının kohezyonu daha büyük. Doğru. Bu olay kılcallığa örnek verilebilir arkadaşlar. Adezyon, kohezyon zaten kılcallığa örnektir. E şıkkı cevabımız. Yatay masa üzerine dökülmüş bir parça su üzerine kağıt havlu konulduğunda suyun kağıt havlu tarafından tamamen emilerek masanın kolayca kurulandığı gözlemleniyor. Tabii ki de suyun kağıt havlu tarafından emilmesi olayına biz kılcallık diyoruz. Birinci öncülüm doğru.
Peki bu kağıt havluyla suyun arasındaki çekim kuvveti tabii ki de ıslanma, ıslaklık olduğu için adezyon kuvvetidir. Kohezyon kuvveti ıslanmamaydı. Adezyon kuvveti ıslanmaydı. Dikkatinizi çekiyorum. Suyun kağıt havlu tarafından emilmesinde su sıcaklığının emilme hızında bir etkisi yoktur. Suyun sıcaklığı adezyon kuvvetiyle doğru orantılıydı. Kesinlikle var arkadaşlar. Üçüncü öncülüm yanlış. İkinci öncülüm yanlış. A şıkkı cevabımız. Kohezyon, moleküllerin kendi arasında oluşan kuvvet, birbirini tutma, ıslanmama yanlarına yazdık. Birbirini tutma, ıslanmama. Adezyon, moleküllerin yabancı moleküllerle arasında oluşan kuvvet, yapışma, ıslanma yanına yazdık. Yapışma ve ıslanma. Kılcallık etkisi ise sıvıların ucu açık kılcal borularda normal sıvı seviyesinin üstünde ya da altında olması. Bakalım hangi olayda bu üç tanımdan bir tanesiyle ilgili kavram yoktur diyor. Bakalım arkadaşlar. Suyun cama yapışması tabii ki de adezyon. Sıvı yüzeyine yavaş bırakılan bir metal paranın sıvı yüzeyinde durması kohezyon. Gaz yağı lambasının yanma prensibi kılcallık. Bir yüzeydeki su damlasının küresel şekli alması kohezyon. Gemilerin suda yüzebilmesi kaldırma kuvvetidir. Yani bunlarla hiçbir alakası yoktur. Yüzey gerilimi ile de alakası yoktur. Ki zaten yüzey gerilimi kohezyon kuvveti etkisiyle oluşur. Çamaşır ve bulaşıkların yıkanmasında sıcak su ve deterjan kullanılması ile ilgili. Amacımız neydi arkadaşlar? Burada bulaşık yıkarken kirlerin çıkmasını istiyoruz. O yüzden yaptığımız tüm eylemler yüzey gerilimini azaltmaya yarıyor. Yüzey gerilimi de kohezyon kuvveti etkisiyle olduğu için, oluştuğu için yüzey gerilimini azaltan bir eylem kohezyonu da azaltır, adezyonu artırır gençler. Suyun sıcaklığının artırılması, tabii ki de ben kirleri daha rahat çıkartabilirim sıcak suyla. Yüzey gerilimi azalır, kohezyon kuvveti de azalır. Birinci öncülüm doğru. Deterjan katılması, kirleri daha rahat çıkartıyorum. Yüzey gerilimi azalır, kohezyon azalır, adezyon artar. Bu da doğru. Yüzey gerilim katsayısı azalan su kirler arasına daha kolay girerek onların daha kolay parçalanmasını sağlar. E şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Düşey kesiti verilen kapta su yüzeyindeki X molekülü ile su içindeki bir Y molekülüne etki eden kohezyon kuvvetleri şekildeki gibi modellenmiş. X molekülüne etki eden kohezyon kuvvetlerinin bileşkesi bir yüzey gerilimi oluşturuyor. Doğru. Y'ye etki eden yüzey gerilimi, yani kohezyon kuvveti diyelim pardon, bileşkesi sıfırdır. Doğru arkadaşlar. İkisinin de bileşkeleri sıfır oluyor. Biz bu yüzden ikisine de dengelenmiş kuvvetler etkisinde diyebiliyoruz. Hocam ben daha dengelenmiş kuvvetlerin ne olduğunu bilmiyorum. Bileşkelerin sıfır olduğunu bilmen yeterli ki zaten 2 ünite sonra kuvvet ünitesinde detaylı anlatmış olacağım gençler.
Kılcal bir cam boru X ve Y sıvılarına batırılıyor. İki tane görünüm elde ediliyor. Kesinlikle doğruyu soruyor. Tabii ki de adezyonun daha büyük olduğu, tabii ki de kohezyonun daha büyük olduğu. Ama soruda bir sıkıntı var. Göreceğiz şimdi gençler. X sıvısı cam boruyu ıslatır. Bulunduğu boruyu ıslatır. Çünkü X sıvısı bulunduğu boruya göre daha adezyonu etkin bir sıvı. Y sıvısı da bulunduğu boruya göre daha kohezyonu etkin bir sıvı. Y sıvısı da cam boruyu ıslatmaz. Kohezyonda ıslanma yoktu. Adezyonda vardı. Ama X'in adezyonu etkili olması her yüzeyi ıslatacağını göstermez. Bir boru gelir, o borudan dolayı kohezyon daha etkin olacaktır. Ya da Y'nin de tam tersi dediğim gibi bunlara kesinlikle diyemiyorum. A şıkkı sorumuzun doğru cevabı. X ve Y sıvılarının bulunduğu kaplar ve kılcal borular özdeşmiş arkadaşlar. X sıvısında adezyon, Y sıvısında kohezyon daha etkili. Tabii ki de iki sıvıdan da eşit hacimde alıp aynı yüzeye bıraktığımda X sıvısı daha çok yayılır. Adezyona etkin olduğu için daha dağınık olacaktır. Doğru. Y sıvısı ıslatmaz, kohezyona etkin olduğu için ıslanmama özelliğini taşır. Doğru. Y sıvısının molekülleri arasındaki kuvvet yüzey ile sıvı arasındaki kuvvetten küçüktür diyor. Fizik bir süper tanım dersidir. Biraz düşündün ama artık öğrenelim. Fizik bir tanım dersidir. Kendi molekülleri arasındaki kuvvete biz ne diyoruz sevgili gençler? Kohezyon diyoruz. Farklı moleküllere ne diyoruz? Adezyon diyoruz. Soru şu. Üçüncü öncülün mealini yapıyoruz. Y sıvısının kohezyonu adezyonundan küçüktür. Hayır. Kohezyon daha etkili dedik. Kohezyon daha büyük. X'te adezyon daha büyük. Bak yanlış. D şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Tabloda bazı sıvıların yüzey gerilim değerleri sıcaklığa bağlı olarak verilmiştir. Tablodaki değerlerden yola çıkarak diyor. Yani bildiklerimizi unutuyoruz. 6 satırlık tablodan ne öğreneceğiz buna bakıyoruz. Yüzey gerilimi sıvılar için ayırt edici özelliktir diyor. 5 farklı sıvı var. 2 tane su vermiş çünkü. Bak hepsinde yüzey gerilim katsayıları farklı. Doğru. Sıcaklık arttıkça bunu bir tek su için düşünebilirim. Sıcaklığı artmış, yüzey gerilimi azalmış. Evet, doğru. Evet, normal şartlarda arkadaşlar yüzey gerilimi ile sıvının öz kütlesi doğru orantılı. Ama bu normal şartlarda. Bu tabloda bundan ulaşabiliyor muyum buna? Ulaşamıyorum. 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. İnce borularda veya bardaklarda sıvıların yükselme ve alçalma hareketleri sonucu iç bükey ya da dış bükey bir kavis oluşur. İç bükey ise yükselecektir. Adezyon daha etkilidir. Dış bükey ise alçalacaktır. Kohezyon daha etkilidir. Su civa örneğindeki gibi.
Adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük olduğu için su yüzeyi biraz çukur olur. Doğru. Kohezyon büyükse civa tümsek olur. Doğru. Her iki kaba bir miktar aynı sıvılardan ilave edildiğinde çukurlaşma veya tümsekleşme artar. Böyle bir bağlantı yok arkadaşlar. Sadece öz kütleyi değiştireceğiz. Adezyon kohezyon durumunu sıvı miktarı etkilemez. 1 ve 2 B şıkkı cevabımızdır. Nehir arkadaşlarına su üzerine çengelli iğneyi yavaşça koyduğunda iğnenin batmadan su yüzeyinde şekildeki gibi kaldığını gösteriyor. Yüzey geriliminin nelere bağlı olduğunu göstermek için sabun ilave ediyor. Bulaşık yıkarken sabun kullanırsak kirleri daha rahat çıkartırız. Yani yüzey gerilimini azaltırız. Sıcaklığını arttırıyor. Sıcak su azaltır. Tuz ilave ediyor. Öz kütleli yüzey gerilimi doğru orantılı. B şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Son 10 soru. Yine bir yüzey gerilimli bir tablolu soru. Şimdi bakalım arkadaşlar ki bu bize burada bir bilgi veriyor. Bak, yüzey gerilimi sıvının ıslatabilme özelliği yani adezyon ile ters orantılıdır diyor. Ki zaten yüzey gerilimi kohezyon etkisiydi. Sıcak suyun kiri çözme gücü soğuk suya göre daha fazladır. Neden? Yüzey gerilimini azaltıyor. Kesinlikle çıkardım bunu arkadaşlar tablodan. Verilen sıvılar içinde en iyi çözücülüğe sahip benzindir diyor. Neden? Yüzey gerilimi en az çünkü. Evet. Gliserinin yoğunluğu arkadaşlar tabloda öz kütle ile ilgili bilgi yok. O yüzden sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 C şıkkı olacaktır. Elinde iki ucu da açık özdeş iki cam boru bulunan Assen borulardan birini X diğerini Y sıvısına batırıyor. X sıvısının molekülleri arasında oluşan kohezyon kuvveti X sıvısıyla cam arasındaki adezyondan küçük. Yani X sıvısında adezyon kuvveti daha etkin. O zaman X sıvısında çukur ve yükselme meydana gelecek. Çukur ve yükselme. Y sıvısının kohezyonu Y sıvısıyla cam arasındaki adezyondan büyükmüş. Y'de ise kohezyon daha etkili. Çukur ve alçalma olacak. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Arkadaşlar tam bu tarz sorulardan geliyor karşımıza. Bilginiz olsun. <clears throat> Tayfun yavru kedisini beslemek için bir kap ılık süt hazırlıyor. Bu esnada süte konan bir sineğin sütün yüzeyinde yürümekte zorlandığını gören Tayfun, sineğin yeniden uçmak istediği halde yüzeyden ayrılamadığını fark ediyor. Olayı izlemeye devam eden Tayfun bir süre sonra sineğin havanın etkisiyle soğuyan sütten uçarak uzaklaştığını gözlemliyor. Demek ki yüzey gerilimi arttığı için, çünkü sıcaklık ile ters orantılı ya, sıcaklık azalıyor, yüzey gerilimi artıyor ve sinek de uçmaya devam ediyor. Sineğin süt yüzeyinde yürümekte zorlanması sütün yüzey geriliminin yetersiz olmasından kaynaklanır. Doğru. Sinek ile süt arasındaki adezyon kuvvetleri nedeniyle sinek ilk denemelerinde yüzeyden uzaklaşamamıştır. Yüzey gerilimi yetersiz, yani kohezyon yetersiz. Evet, adezyon fazla. Doğru. Sütün sıcaklığının azalması adezyon kuvvetlerinin de azalmasına neden olmuştur. Arkadaşlar adezyon kuvvetiyle sıcaklık doğru orantılı demiştik. Bu da doğru. E şıkkı cevabımızdır.
Çamaşır makinelerinde özellikle çay ya da kahve lekesi bulunan çamaşırlar yıkanırken suyun sıcaklığı ve içine konulan deterjan miktarı arttırılır. Bu işlem sonucunda soğuk ve duru su ile yapılan yıkama işlemine göre çok daha iyi bir sonuç alınır. Sıcaklığı arttığında yüzey gerilim azalıyor. Yani yüzey gerilim kohezyon kuvvetleri etkisi altında oluştuğu için kohezyon da azalıyor. Deterjan da yüzey gerilimini yani kohezyonu azaltan bir faktördür. Yüzey gerilimi azaldıkça su ile yapılan temizlik daha iyi bir sonuç verir. 2 ve 3 D şıkkı bizim sorumuzun doğru cevabı. Bir deney tüpünde bulunan suyun denge durumu şekil 1'deki gibiymiş. Görünüyor mu? Görünüyor diye düşünüyorum ama yine göstereyim. Çukur, tümsek. Adezyon daha etkin, kohezyon daha etkin. Ne yaparsak şekil 1, şekil 2'deki görünümünü alır diyor. Yani ya adezyonu azaltacağız ya kohezyonu arttıracağız. Yüzey gerilimini arttırmamız lazım. Suya tuz ekleme. Evet, öz kütle ile yüzey gerilimi doğru orantılıydı. Birinci öncülüm doğru. Sıcaklığını arttırmak yüzey gerilimi ile ters orantılıydı. Üçüncü öncülüm yanlış. Arkadaşlar burada suyun cinsini yani öz kütlesini değiştirmen lazım. Bu da su aynı sıcaklıktaki sudan bir miktar daha eklemekle asla olmaz. A şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Fizik öğretmeni Hüseyin Bey özdeş ataşlardan birini şekil 1'deki sıvının yüzeyine, diğerini ise şekil 2'deki sıvının yüzeyine yavaşça bıraktığında birincisinin yüzdüğünü ama ikincisinin battığını gözlemliyor. Neden batmıştır ikincisi? Yüzey gerilimi az olduğu için. Bakalım arkadaşlar. Şekil 2'deki ataşın sıvıda batması durumlarından hangileriyle açıklanabilir diyor. Aynı tür olduğu halde şekil 2'deki sıvının daha sıcak olması. Sıcaklık arttı, yüzey gerilimi azaldı. Ya da sıvının şekil 2'deki sıvının deterjanlı olması. İlk iki öncülüm doğru. Şekil 2'de kullanılan sıvının türü şekil 1'dekinden farklıdır. Yani yüzey gerilim katsayısı daha az sıvı kullanılmıştır. Bu da bir açıklama sebebi. E şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Günlük hayatta fizik bilimiyle açıklama getirilen birçok olayla karşılaşırız. Buna göre örneklerinden hangileri sıvıların yüzey gerilimiyle açıklanır diyor. Bazı böceklerin suyun üstünde suya batmadan rahatça durabilmesi yüzey gerilim katsayısı büyük sıvılar için geçerli. Ya da yüzey gerilimi kohezyon kuvveti sonucuyla oluşurdu, etkisiyle oluşurdu. Yağmur damlalarının yağarken küresel şekil alma eğilimleri kohezyon kuvveti küresellik kazandırırdı. Doğru. Bir cam yüzeye dökülen su ve civa damlacıklarının farklı şekiller alması da tabii ki de civanın kohezyonu daha büyük olduğu için yüzey gerilimiyle açıklanabilir arkadaşlar. Son 3 soru.
Gözlük kullanan Kadir, gözlük camlarının sürekli toz tutması ve buğulanmasından şikayetçidir. Bu konuda gözlükçüsü Yavuz Bey'e başvurur. Yavuz Bey, gözlük camlarına sürdüğü bir sıvıyı bez yardımıyla camların her noktasına dağıtır ve camları su buharına tutar. Bu işlemden sonra Kadir, gözlük camlarının buğulanmadığını ve ilerleyen zamanlarda da gözlük camlarının toz tutmasının oldukça azaldığını gözlemler. Yani aslında arkadaşlar burada Yavuz Bey Kadir'in gözlüğündeki adezyon kuvvetini azaltmaya çalışıyor. Şimdi ne yapmış? Bir sıvı bez yardımıyla her noktaya dağıtmış. Tamam. Uygulanan sıvı gözlük camlarına adezyon etkisiyle tutunmuştur. Yani yapışmıştır. Doğru. Uygulanan sıvı ile toz tanecikleri arasındaki adezyon kuvveti cam ile toz tanecikleri arasındaki adezyon kuvvetinden küçüktür diyor. Şimdi bunu bir yorumlayalım biraz sonra. Uygulanan sıvı camlar üzerinde bir zar etkisi yaratarak kohezyon kuvvetini arttırmıştır. İşte üçüncü öncül doğru olduğundan ikinci öncülde de uygulanan sıvının adezyonu küçük olacaktır. Aslında öncüller birbirleriyle bağlantılı arkadaşlar. E şıkkı cevabımızdır. Bütün özellikleri aynı olan 2 adet 1 TL'lik K ve L madeni paraları yatay düzleme tura pozisyonunda şekildeki gibi konulmuştur. Yatay düzlemin K parasının konulduğu kısım ıslak, L parasının ise kuruymuş. Her iki parayı da düşeye yukarı kaldırmak için uygulanan minimum kuvvetler farklı. Neden? Çünkü ıslaklık oluştuğu için orada bir adezyon kuvveti var. K ile yatay düzlem arasındaki ıslaklık adezyon oluşturmuştur ve daha fazla kuvvet uygulamamız lazım. K'yi düzlemden ayırmak için gerekli minimum kuvvetin büyüklüğü hem paranın ağırlığından hem de adezyon kuvvetinin toplamından, yani o iki kuvvetin toplamına büyük olması lazım. Toplamından büyük olması lazım. Yani paranın ağırlığından büyüktür. L ile yatay düzlem arasında adezyon oluşmamıştır. Oluşmuştur. Ama arkadaşlar kuru mu diyor? O zaman doğru. Kohezyon oluşmuştur. B, E şıkkı 1, 2 ve 3 sorumuzun doğru cevabı. Evet, videomuzun son sorusu. Cam bir boru deniz seviyesindeki bir kapta şekildeki gibi dengede. Buradaki amacımız sıvı seviyesi H'ı azaltmak. Arkadaşlar ince boruda sıvı adezyon büyükse daha fazla yükselir. Kohezyon büyükse daha fazla alçalır. Kohezyon büyük, o zaman boruyu daha da inceltirsem daha da aşağı kayarım. Hayır, burada arttırmam lazım. Birinci öncülüm doğru. Kabı daha yüksek bir yere götürme, yer çekimi ivmesi azalacağından bu cisim daha da aşağı iner. Burada yanlış arkadaşlar. Sıcaklığı azaltma, adezyonu azaltır, kohezyon artar. Ki zaten kohezyon var. Kohezyon daha da oluşursa daha da aşağı inerim. A şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır gençler. Umarım 30 soruyla da bugün anlattığımız konu anlatımının iyi bir tekrarı olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.